Sevgili Survivor severler, sevgili arkadaşlar, Survivor sezonunda merak ettiğiniz ne varsa, aklınıza gelebilecek her şey burada kanalımızda olacak. Sizler de burada sevdiğiniz yarışmacıları desteklemek isterseniz aramıza katılmayı unutmayın. Sezon boyunca Survivor denilince aklınıza bu kanal gelecek ve sizler için yarışmacıların aileleri ve yarışmacıların fanları ile de özel görüşmeler yaparak karşınızda olacağız. Vermek istediğimiz önemli mesajlar ve detaylar da olacak. Sizler bu kanalda olduğunuz için bir an olsun pişman olmayacaksınız. Burası gerçek Survivor gurmelerinin en sevdiği sayfa olacak. Sezona bizimle başlayıp bizimle bitireceğinizden hiç şüphem yok. Sonraki videoda ünlüler takımının önemli gelişmelerini paylaşacağım. Görüşürüz. Sevgiyle kalın.